Defne! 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 Defne!
İ- İyi misin? Deniz sen Yeşim'i eve götür. Ezgi sen de.
Ya hayır. İçim rahat etmez benim. Lütfen kalalım. Lütfen, lütfen.
Hayır. Olmaz. Aras haklı. Doğru eve.
Biz de ayrılalım. Şansımız daha çok olur.
Tamam.
Sen bu tarafa, ben bu tarafa. Defne'yi bulan ya da jandarmadan haber alan arar.
Tamam.
Abi! Yalın! Ya kimse yok mu? Allah'ım. Nerede olduğunu bilerek kaybolan ilk insanım. Bana bak. Şuradan bir kurtulayım. Senin o tüylerini böyle tek tek, tek tek yolmazsam. Çakma kurt adam.
Defne! Sana bir şey olursa yakarım bu ormanı Laz kızı! Defne!
Neredesin fındığım, neredesin? Neredesin canımın yarısı? Neredesin?
Yalvarırım zekanı konuşturmuş ol Laz kızı. Yalvarırım burada ol be güzelim. İşte benim kızım be.
Öldüm Defne. Tüm gece canımdan can gitti sanki. Sana bir şey oldu sandım. Delirdim Defne, delirdim. Bir şeyin var mı? Ha? İyi misin? Dur, kımıldama. Dur güzelim, tamam. Geçti, buradayım.
Yeşim iyi mi?
İyi. Gayet iyi. Senin için endişelendi sadece. Hepimiz seni aradık. Defne? Barutçu. Defne'yi buldum. Gayet iyi. Evdeyiz, yakındayız. Geliyoruz.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun Allah'ım, tamam. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Defne, dur bak sabahtan beri açsın, düşeceksin. Defne bir şey söyle. Söyleme lan, söyleme. Yaşıyorsun ya, o yeter bana.
Ee, sen bana yardım etsene ya. Sanırım Defne tepesinde biri dikilmeden de sökebilir. Ya da takabilir aküleri. Ha?
Ne yapacağım ki?
Minderleri falan toplarız. Islanmasınlar. Hadi.
Telefonun. Aküleri gömdüğünüz yerde düşürmüşsün. Takmak mı kolay, sökmek mi Laz kızı? Aslında şaşırmamak lazım. Arabasında levye taşıyan Laz kızından da bu beklenir.
Biz arkadaki minderleri toplayacağız. Siz de buraları toplayın. Sonra da çıkarız ha?
Tamamdır. İyi olur. Hem akşamüstü bir şirkete uğramış oluruz.
Tamam.
Deniz, ben dün gece için sana teşekkür edemedim. Bir de öyle zırlarken uyuyup kalmışım.
Sen daha iyiysen sorun yok.
Yağmur geliyor. Daha ne kadar susacaksın? Defne delirtme yine beni, dur. Defne alışkanlık oldu ha bu. Tamam yumuşarsın diye bekledim ama konuşmamız lazım. Dur belas kızı.
Bırak beni.
Bırakmam, konuşacağız.
Konuşmayacağız Yalın, bırak.
Defne, bırakmam.
Ya, ya bıraksana be adam. Ne konuşacağız ya? Ha? Ne söyleyeceksin? Yeşim'le Çınar'ı kabul ettim. O yüzden sana söylemeyi planladığım şeyleri söyleyeceğim mi diyeceksin? Benim de bu duruma sevinip boynuna atlamamı mı bekleyeceksin? Umurumda değil Yalın, duydun mu? Sen daha o ağaç evde olmayan bizden vazgeçtiğinden beri umurumda değil. Rahat bırak beni. Senin gitgellerine uğraşacak başka birini bul kendine.
Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlamı olsun. Ver elini yine ellerime, bakmadan yapamam gözlerine. Başka birini bekleme benden, kimseyi koyamam sen yerine.
Memnun oldum Defne Hanım.
Aldım o resmini ay ışığım yalnız gecede. Yazdım hep ismini her söz her hecede. Ektim o gülleri, kırmızı renkleri bile yok. Gittiğinden beri günlerin anlamı yok.
Geber Yalın.
Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden, harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel.
İstifa ettim, istifa ettim.
Defne.
Ne?
Nefes al, başımın belası.
Koy yüreğini hayallerime, gerçeğim ol, dokun tenime.
Nefes al.
Daha yaşanacak hikayemiz varken ayrılık olmaz son kelime.
Hadi gidip biraz çalışalım.
Aldım o resmini ay ışığım yalnız gecede. Yazdım hep ismini her söz her hecede. Ektim o gülleri kırmızı renkleri bile yok. Gittiğinden beri günlerin anlamı yok. Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel. Yok yapamadım, nefes alamadım. Kalbimi sensiz bırakamadım. Gel yan yana dursun, aşk yerini bulsun. Dön günlerimin anlamı olsun. Sensiz hayat hiç çekilmiyor, ne olur gel. Gecelerime gün doğmuyor ve bunca keder. Gün be gün alır beni benden harap eder. Beni bırakan yağmurum ol, yine geri gel.
Defne.
Gelme peşimden, dinlemeyeceğim seni.
Dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim.
Başlatma inadına Defne, dinleyeceksin.
Dinlemeyeceğim ya, dinlemeyeceğim.
Eşek gibi dinleyeceksin, anladın mı? Bir kere, bir kere inat etmeyeceksin. Bu sefer inat yok Defne.
Dinleyeceğine söz verirsen açarım ağzımı.
İyi, anlat. Hadi de ki Defne ben senden hoşlanıyordum. Sonra abi yüzünden hoşlanmamaya karar verdim. Ama sonra abinden hoşlanınca senden tekrar hoşlanmaya karar verdim de. Hadi söyle, anlat de, hadi.
Senden hoşlandığımı nereden çıkardın ki sen?
Hoşlanmıyor musun?
Heh, hoşlanmıyorum. Laz kızı. Defnem. Lan ben sana deli oluyorum. Sen yokken kendimi eksik hissediyorum. Ya seni üzünce kendimden nefret ediyorum. Sen çenenle beynimi yerken bile ben sana doyamıyorum. Aşığım kızım sana ben. Ölüyorum.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, aşk inadına aşk.
Yaz yağmuru işte. Yağdı geçti.
Hı?
E biz de o arada sırılsıklam olduk.
Sırılsıklam ne olduk?
Ha?
Hadi Laz kızı. Ben söyledim, sen de söyle.
Neyi söyleyeyim?
Hmm. Plaza kalası sana sırılsıklam aşık oldum diyebilirsin mesela.
Hı. Aşık oldum da sırılsıklam eksik kaldı.
Söylemeyeceksin değil mi?
Neyi?
Söyletirim ama.
Hı.
Bana aşık olmayan kızı ne yapacağım be?
Aa!
Laz kızı. Beni burada mı bırakacaksın? Olmaz ki ama. Seven erkekleri ormanda bırakmayalım. Sevelim, koruyalım.
Ayıcık ya. Al eve besle.
Şu anda ne yapıyor bunlar acaba? Ölü var mıdır ki? Yani gerçi Yeşim diplomatik müzakereleri gayet iyi yürütüyor gibiydi ama. Of, of Toprak abi of, tepene müzakereler düşsün inşallah. Ay hayır, hayat bu kadar zor olmamalı. Ben bıktım ya, vallahi bıktım, billahi bıktım. Bu nedir ya? Hayır, ben daha yeni sevgili yapmış bir kızım. Yani şu anda belki de burada böyle son dakikalarımı can sıkıntısından patlayıp seninle sohbet ederek geçirmem hak mı reva mı? Ha? Söyle, hak mı bu, reva mı? Ha? Değil mi ama yani sevgilimle didişmek varken? Of, of. Şu karşıki dağlarda bir hısım akrabam, böyle bir sevdiceğin falan var mı? Of çekeceğim de yıkılırsa diye dedim. Ha? Yok mu? Tamam o zaman. Of, of. Ha. O, oha. Ona ev sıkışıyor ya.
Kahve için sağ ol abi.
Ha, ne demek Toprak abi, ben her zaman yaparım size.
Eyvallah. Defne güvende mi?
Hı hı.
Sana emanet. Hepsi.
Merak etme. Sizden sonra biz de toplanır çıkarız yola.
Yeşim konusunda bana güvendiğin için sağ ol. Ödeşiriz. Sen iyisin değil mi?
Tabii iyiyim Çınar'cığım.
Eve gidince beni ara.
Tamam aşkım. Ee, tamam yani. Ay şey oldu, ağaç oldu Toprak abi. Ay zaten zor yatıştırmışım adamı. Hadi canım. Hadi.
Çok iyi kızsın ama kalbin kırılacak.
İyi misin abicim?
İyiyim abi. Sen?
Sen iyisen ben de iyiyim abicim. Laz kızı orada mı kalacaksın?
Gittiler mi? Ne bileyim canım. Ya geri dönerlerse falan diye azıcık daha bekleyeyim dedim. O yüzden... Yeşim'cim. Gel gazamız mübarek olsun. Sen nasılsın canım, iyi misin?
Ay ben iyiyim. Ne mi böyle herkes iyi misin, iyi misin? Bir kere Toprak abi sandığınız kadar korkunç biri değil. Aşk acısı çekiyor ya.
Hı.
Ondan böyle davranıyor. Ay bence koskocaman bir kalbi var onun. Ben gözlerinden anladım. Ayrıca çok sempatik. Gerçekten.
Oo!
Siz şimdi sevgili mi oldunuz?
Bilmem, olduk mu Defne?
Ya, ya, ya.
<laughs> Ay utanmış bu yine. Abi bak, bak bak utanmış öyle. Bunun ne tatlı bak ya. <laughs> Defne, sen gerçekten çok mu seviyorsun şimdi?
Ya, ya, ya sen ay bir bırak beni ya. Ay, ya, ya, Ezgi, senin bu akşam nöbetin yok mu? Var. Peki biz niye burada aşk meşk mevzularıyla vakit geçiriyoruz da sorarlar yani adama. Hadi bakalım. Şimdi hemen burayı toplayıp buradan bizim gitmemiz lazım. Bu kızın da hayat kurtarması lazım. Ama siz burada anca lay lay lom. Ay hayret bir şeysin. Hadi bakalım. Ya ne kadar saçmalayabilirim acaba?
Akşam Toprak abim bir şey der mi ki sana?
Yani habersiz gittik diye kızar tabii.
Ha. Bak ciddi bir şey olacak olursa ara gelirim.
Hmm. Gel de abim iyice delirsin seni pencereden atsın. Aramam valla.
Ya kızım merak ederim ben.
Hmm.
Ha ya. Hem seviyorsun hem utanıyorsun ya. Acayip tatlı bir şey oluyorsun.
Ya sevdiğimi kim söyledi acaba?
Gençlik nereye gidiyor sayın seyirciler? Böyle sevmediği adamı öpmeler falan.
Aa, sen beni köşede bırak, sokağa girme.
Ya o kısmı anladım da niye bunu yapıyoruz onu anlamadım.
E bunda anlaşılmayacak ne var? Mahalleye giriyoruz sonuçta, şimdi laf söz olmasın.
Ya Laz kızı, yarın da muhallebicide mi buluşsak ha? Ne dersin? Hatta sen Doruk'u da al gel yanında.
Aa, ya sen benimle dalga geçmesene. Ay dur. Ya girme sokağa dur. Ya dursana şurada dur.
Durduk bakalım Laz kızı. Yalnız bir şeyi merak ediyorum.
Neyi?
Hani ben senin kaç kere kapına geldim. Şu yangın merdiveni resmen su yolu yaptım. Odanda neredeyse yakalanıyordum. Yani sizin mahalle artık alışmıştır bana. Merak ediyorum da düne kadar seni eve bırakabiliyordum da şimdi niye eve bırakamıyorum?
Ee, Yani işte o zaman çünkü biz şey değildik.
Ne değildik?
Ee, of Yalın. Sevgili değildik işte.
Şimdi sevgili miydi yani? Söyle Defne.
Ya tamam, sevgiliyiz.
Devam et.
Neye devam edeyim?
İtiraflara.
Başka itiraf yok. Zaten buna da itiraf denmez. Durum tespiti. <laughs>
Yeni yaptığım sevgili bozuk çıktı. Bir ilan aşk bile edemiyor. Değiştirsem mi ki?
Aa, aa, ay, sinir şey. Değiştir de göstereyim ben sana gününü.
Aa, Bak şuna ya, hem sevdiğini söyleyemiyor hem şiddet uyguluyor. Bak böyle hor kullanacaksan kıymetini bilecek birine ver bari.
Hmm. Ha, az kullanılmış kelepir sevgili. Yalnız kaportada epey bir hasar var çünkü kaşınıyordu.
Kıskanırmış da. Lan seni var ya.
Hı.
Hadi git bakalım. Yoksa mahalleye beş yıllık malzeme vereceğim.
Hı.
Dur dur. Taşıyabilecek misin?
Herhalde yani.
Defne. Söyleteceğim biliyorsun değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.